Merhaba. Hazırım. İşe koyulmu. Daha yeni geldik ya. Fotokopi makinesi mi lan bu? Harbiden fotokopi makinesi. Ee, bu bardağın fotokopisini çekmek istiyorum. Oha! Yaptım! Kopyalıyor. Makineye bak. O zaman para var mı para? Kağıt uçak mı? Kağıt uçağımın bir kopyasını istiyorum. Hatta bir tane değil, bir tane daha istiyorum. Tamam, ne yapmamı istiyorsun? Kahve makinesine kahve doldurun. Kahvemi ver. Harika. Şef, içer misin? Oh, mis gibi. Bunu sen dışarıya bırak.
Ofis çalışanları günlerini bilgisayar başında geçirirler.
Tamam. Ne yapacağız? Bilgisayar zamanı. Bilgisayar. Tamam, benim iş alanım burası. Aldım bilgisayar, açıl. Şuna basalım. Açılmıyor ha. Fişi takılı değil. Takalım. Hı, taktım. Açıl susam açıl. Sinyal mi yok? Aa, kasayı takmadık. Kasayı da takayım. Şundan bir tane daha istiyorum. Çünkü bunu sana atacağım. <laughs> Bana ne zaman para vereceksin acaba? Burada kesinlikle kopyalama makinesiyle yasal olmayan hiçbir şey yapmayacağım. Şifre. bir sıfır bir. Ne oluyor lan? Efendim?
E, Beni sıfırıncı birime bağlar mısınız? E, sıfırıncı birim lütfen. E, sıfırda biraz işim var. Ben sıfır arıyorum. Sıfır. E, lütfen sıfır.
Ablacığım buyurun.
Teşekkür ederim.
Sıfıra bağladım seni. Bay bay. Nasıl çalışacak bu? Ha, bunu kaldıracağım buraya. Hadi. Vay. Domaldı. Tamam, biz işe koyulalım. Ee, giriş. Tamam. Maillerimizi kontrol edelim.
Dolu bir mail kutusu gerçekten çok yorucu olabilir. Hepsini silsen iyi olur.
Demek öyle ha. Bana çok şey öğretiyorsun. Fotoğraflar. Aa, ben. Bu da çocuklarım. Ben ve çocuklarım. Benim kedi hanım. İşte böyle bir ailemiz var. Şurada hanımın fotoğrafını çıkarayım da özledikçe basarım. Aha hanım. Muah. Gel seni şuraya bilgisayarın üstüne koyayım da. Allah kahretsin, düştü, karı bizi boşayacak. Kapatalım şunu. Evet. E, paint. Buraya şöyle güzel bir... Evet, bu videoyu beğenenlere kalbim. Onları seviyorum. Ah, bir de şuraya böyle şey yapalım. Güzel, harika oldu be. Bunu yazdırıyorum ben. Abone olan bir kişiye bunu yollayacağım. Hı! Tamam, işe koyulmanın zamanı geldi. Fazla aylaklık ettik. Evet, internete bağlanalım. Hayat internetten geçer. Evet, girdik. Adres. üç yüz altmış Trix mi? Ne var burada? Aa, ne bu? Stres şarkı istiyorum. Aha. Hı. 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 Harika ya. Al sen de bir oyna. Burada başka ne var? Game Share. Burada ne satıyorsunuz? Flappy Bot mu? İndir. İndir. Flappy Bot'u indir. Oo, Flappy Bot. Oha. Bunu kasaya mı takacağım? Heh. Hadi oynayalım. Aa, Flappy Bot. Harbiden oynuyorum lan. Hadi. Allah, öldüm. Şunu iade et. Başka ne var? Job Simulator bin dokuz yüz seksen iki arşivleri. İllegal yerlere geldik galiba. Bu ne? Nasıl oynuyoruz? Aa, bu nasıl bir oyun lan? İstemiyorum bunu. Ben yazı tabanlı oyunları sevmem. Ha! Tamam ya, fazla aylaklık ettik. İşimizin başına geçelim. Ee, ne yapsak acaba? Online. Office worker. Evet, ben office worker'ım. Ee, free coffee mi? İstiyorum. Teşekkür ederim. Hah.
Hey, kahve bardakları konusunda ne konuşmuştuk?
Pardon ya. Yanlışlıkla oldu. Özür dilerim. Bir daha yapmayacağım.
Biraz dikkatli olsana.
Vallahi bir daha yapmayacağım. Al.
Orada da biri var mı? Tamam. Ee, benim işim ne şimdi? Ne yapmam lazım? Ha, bunu alacağım. Tamam. Oha, supervisor geliyor. Merhaba. Ee, meşgul görünmem lazım. Çalışıyorum ya. Ah, ah. Şefim çalışıyorum bakın.
Ha, merhaba insan. Son zamanlarda sıkı çalışıyorsun.
Teşekkür ederim.
Bu yüzden seni terfi etmeye karar verdik.
Harbi mi?
Eğer önümüzdeki beş saniye içinde hiçbir şey olmazsa terfi olacaksın.
Tamam. Ee, sorun yok yani burada. Çalışıyorum. Sorun yok.
Ha işte bu kadar. Artık yardımcı supervisor'sın.
Hocam teşekkür ederim ya. Of. Asistan supervisor olduk.
Eyvah, patron bot geliyor. Çalıştığından emin ol.
Patron geliyor. Patron.
E, merhaba insan. Bu sıralar çalışan eksiğimiz var. O yüzden yardımcı supervisor olduğuna göre senden birkaç şey isteyeceğim.
Evet.
İşe alacak birkaç bot bul. Yalnızca en iyi olanları işe aldığından emin ol.
Tamam patron, ben alırım işe. Kimi alsak işe? Var mı? Aa, kamera. Burada birilerinin dosyaları olması lazım. Kim bu? Bandit Bot. İtmiş. Yemek kitaplarını seviyormuş. Peynir bulurmuş, araba sürermiş. Bundan bir bok olmaz. Başka? Hipster Bot. Yazı fontunun kurucusuymuş ve artistin tekiymiş. Sen de uç git. Bu kim? Safari botu. Lider kişilik, navigasyon, havalı bir bıyık ve insanları izlermiş. Sen bir dur burada. Ee, turist bot. Tatilleri ve seyahat etmeyi severmiş. Ve pilotmuş. Güzel. Seni alıyorum işe. Gel. Seni aldım. Sen de safari bot. Sen de gel. Seni de aldım. Safari bot.
Yeni işimde ilk gün olduğuna inanamıyorum. Beni işe aldığınız için teşekkürler.
Bıyığın harbi güzelmiş ha.
Merhaba insan, satışlarımız felaket durumda. Şirketi kâra geçirmemiz gerek. Al bakalım şu C D'yi ve şirket dosyalarını bir gözden geçir.
Hemen hocam ben ben ekonominin kitabını yazdım. Hemen bilgisayarı açıyorum. Patron istediyse yapacağız. Evet, ne yapıyoruz? Ee, beş yüz altmış dolar satmışız ama üç yüz yirmi iki milyon dolar açığımız var. Bizim bir, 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 bir sürü paramız var. Giderimiz de sıfır artık. Bak bak bak, uçtuk. Uçtuk. İşte bu. Patron. Nasıl mama? Bu nasıl bir iş lan? Her şeyi ben yapıyorum lan. Patron, kitap yanıyor. Patron. Nasıl söndüreceğim bunu? Patron. Oo, yemek zamanı geldi.
Ofis çalışanları enerjilerini otomat olarak adlandırılan antik robotlardan alırlar.
Evet, bu robot senin atan. Ne yesek ya? Uf, kebap yiyelim. No money mi? Aa, bana para veriyorsun. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Ve arkanı dön. One fake money mi? Fake değil, gerçek paraydı bu. Bir dakika, sahte parayı eğer şey yaparsam peki gerçek para mı verir bana? Ya of ya. Neyse bunlar. <laughs> Neyse tamam. Paramı verin bana. <laughs> Bununla yapacağım. Ne alsak ya? Bir paramız var. Ah, şu dürümden yiyelim. Ver bakalım şunu bana. Hmm. Oh. Yedim bitirdim vallahi.
Hey insan, buraya bak.
Efendim.
Bana da bir çikolatalı gofret alır mısın?
Aa, çikolata mı istiyorsun? Tamam, alayım kardeşim. Ee, tamam. Aa. Düş lan düş. Ah, tamam. Kardeşim aldım. Bir ısırık da ben alıyorum.
Hop hadi al. Rica ederim. Evet şimdi ne yapıyoruz?
Hey insan, yaptığım şu komik fotoğraflara bak. <laughs>
Coworker elli dört otuz dokuz yetmiş bir sana bir link gönderdi. Seni kovan birini işe aldın mı? Hahaha. Dörtteki buluşmayı iptal ettiğim robo fareyi yakalıyorum. Haha. Aynı e-mailden yasaklı sitelere ne? İşimden mi yoksa patron bottan mı nefret ediyorum bilmiyorum. Seni patron bota söyleyeceğim. Bir dakika. Fotoğraflara kaydolmuş mudur acaba? Kaydolmamış ya. Benim karımın çocuklarımın fotoğrafı var sadece burada. Oğlum o fotoğrafı yazdırıp patron bota vereceğim, göreceksin. Aa patron.
Merhaba insan. Bugün için yaptığın sunumu dört gözle bekliyoruz.
Bugün demek öyle bir işim mi vardı?
Ofis çalışanları sürekli olarak sunumlar hazırlayarak mevcut durumu üstlerine bildirirler.
Halledeceğim. Bütün angarya işleri bana yaptırıyorlar ya. Sistemde var zaten, her şey yazıyor. Niye bana yaptırıyorsunuz bunu? Neyse yapacağız artık. Hadi bakalım işe koyulalım. Ee, renk seç. Ee, bunu seçiyorum. Ee, başlık. Motivasyon, evet. İyi olabilirsin. Sıradaki slide. Ee, profesyonel olalım. Aha bana gönderdiğin bu mimleri koyuyorum şimdi. Boss bota göstereceğim. Başka ne var? Dramatik. Dramatik bir patlayışla. Ee, burada satışlarımızın düştüğünü ama sonra peynirle birlikte nerede bizim satışlar? Ha, nasıl yükselişe geçtiğimizi koyacağım. Koyamıyorum neyse. Daha fazla işe ihtiyacımız var satışlarımız düştüğü için. Ve böyle bir bence bunu patron bot çok sevecek. Aha başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere e, şirketimizde doğru düzgün çalışmayan insanlar var. Bu sebepten iş yerine böyle garip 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 şeyler yapıyorlar. Bak şu yapıyor, şuradaki yapıyor. Çalışacağına bunları yapıyorlar. Bu sebepten gördüğünüz üzere satışlar çöktü. Şirket batmanın eşiğine geldi. Ve ben ne yaptım? Size bu slaytta daha fazla çalışmanız gerektiğini anlatıyorum. Buyurun patron. Teşekkür ederim.
Merhaba insan. Bot bir sıfır bir bir sıfır emekliye ayrılıyor. Ona bir hediye vermek ister misin?
Ne vereyim? Ee, güzel bir şey verelim. Aha, bundan vereyim.
Bir de not yazar mısın? Çok daha kişisel bir hediye olacaktır.
Oo, bir hediye mi veriyoruz, iş mi aldık üstümüze ya? Ne yazalım acaba? İşimi seviyorum. Küpler benim evim. Küp dediği şey bu içinde çalıştığımız şeyler. Yaşamak çalışmaktır. Evet, işten ayrılmaması için bir motivasyon mektubu veriyorum ona. Al bunu ona ver. Emekli falan olmasın, daha bir elli yıl daha çalışır o. Tamam mı? Ne demek? Ne demek? Yavrum benim. Aha patron.
Maalesef işler beklenildiği gibi gitmiyor. İşten atacak birkaç bot bul.
Hadi ya. Kovacağız mı patron? Kovalım. Bu kim? Eski kafalıymış. Bu elegantmış. Bu kalsın. Bu, bu çok rahat davranıyormuş. Sen bıyığı varmış. Safari bot sen misin? Safari bot seni seviyorum. Sen kal. Lan sen. Bir tane bıyıklımız var. Seni istemiyoruz. Kovuldun. Kovuldun.
Aman be, yeni bir hard disk için para biriktiriyordum.
Hadi git başka yerde. Hadi. Sen çok artistlik yapıyorsundur. Egolusundur. Seni de kovuyorum. Hadi yürü git. Hadi anam kovdum. Hadi.
Aman be, işten atıldığıma inanamıyorum.
Artistlik yapma bak, zımbalarım seni bak, zımbalarım. Oo su. Vallahi susamıştım ha, ver. Şöyle içeyim biraz, ver.
Hey insan, bazı botları kovmaya başlamışlar, gördün mü?
Ha evet ben kovdum. Hayırdır, benim kararlarıma karşı mı çıkıyorsunuz? Oğlum siz niye burada çene çalıyorsunuz benimle ha? Ha? Gidip işinizi yapsanız lan. Sizi patron bota söylerim ha.
Hey insan, çocuklarımın şu fotoğraflarına bir baksana.
Bunlar senin çocukların mı?
Ver bakayım. Bu bebek herhalde, bu yaşlanmış. E, çok şekilsiz tipsiz çocuklarım var. Hiç beğenmedim çocuklarını.
Senin de çocukların var mı insan?
Ha benim mi? Benim çocuğum var tabii. Hemen göstereyim. Nerede lan benim çocuklar? Sırf zararlar. Sırf masraf. Al bak bunları da. Bu da benim çocuk al. Hadi ikileyin lan. İşe devam edin. Tarafa bak ya. Şuraları bir temizleyin kardeşim ya. Aha patron.
Merhaba insan, sana hiçbir sakıncası olmayan çok yasal bir iş getirdim. Sadece sana verdiğim belgeleri sorgulamadan yok et.
Patron. Oha bu ne patron? Bizim satış hisseler. Bunları niye yapıyoruz patron? <clears throat> Vallahi patron bunları yapmak istemiyorum ama patron bunlar ne? Para var burada. Rüşvet mi veriyorsun sen bana? Neyse patron ben bunları yakmıyorum. Bunlar dursun. Ama yakmamı istiyorsun. Al ya al ya. Ya bu, bu hiç yasal bir şey değil ya. Mesela bunu da atabiliyor muyum ha? Bunu da atayım. Bunu da attım. Bunu da atıyorum. Evet.
İnsan odanın da ağzına tükürmüşsün. Şurayı biraz temizle yahu.
Öyle mi? Niye ki ya? Ee, buna ihtiyacım yok. Buna da ihtiyacım yok patron. Bunu da istemiyorum. Al patron al. Her şeyimi aldın anasını satayım. Daha ne yapacaksın? E, a polis!
Hey sen dur orada!
Oha!
Kanundan kaçamazsın.
Kara para aklıyormuş polis bey. Patron bizim. Patronu kovdurursam yeni patron ben olurum. <laughs> Patronu kovduracağım. Hay Allah ya. Merhaba C E O.
Son haberleri duymuşsundur insan. Patron bot çok usulsüz şeyler yaparken yakalandı. Ve senin de nasıl çalıştığını göz önünde bulundurursak, sanırım yeni patron adayımız olmaya çok hazır bir insansın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Olur tabii, kabul ediyorum.
İşte kutlama zamanı.
Oo, benim için mi toplandınız lan?
Helal olsun be! Ulan ben bu adamı seviyordum. Bu adam olmayacak da kim olacak?
Dileğim buranın patronu olup hepinizi kovmak. Lan benim pastam. Hepiniz yiyorsunuz, ben yemeyeceğim mi? Ne bu lan, bana hediye mi aldın? Ha bakayım ne aldın? Bu ne? Sıkı çalış eve git. Sıkı çalışmaya devam edin. Ya da şaka yaptım lan, hadi bugünlük gidin. Yeni patronunuz olarak beni sevmenizi istiyorum. Aynen. Paydos.
Oh be, saat sonunda beş oldu be.
Sen bak eve gitmek için biraz fazla acele ediyorsun. Seni görürsem bir daha bak kovarım seni. Bir beşte mi bırakıyoruz ya? Bir dokuza ona kadar çalışsaydınız.